Yves Rocher saç bakım ürünlerinde mutlaka denemenizi tavsiye edeceğim favorilerimden kısaca bahsetmeye geldim dostlarım. Yves Rocher ısı koruyucu ve kırılma karşıtı prebiyotik serum. Duştan sonra ister ısıl işlem uygulayın ister uygulamayın. Bu ürünü saçınızın boy uçlarına uyguluyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Hem saçı yumuşacık yapıyor hem besliyor hem de eğer ısıl işlem uygulayacaksanız ısıya karşı da koruyor. Elektriklenmeyi de nefis bir şekilde alıyor. Bittikçe alınan favori saç ürünlerimden biridir. Yves Rocher besleyici kolay tarama spreyi. Saçınız hem muhteşem koksun hem de çok kolay bir şekilde taransın, kolayca açılsın istiyorsanız sevgili dostlar o ürün bu ürün. Yazın havuzda ve denizde hayat kurtarıcı bir ürün. Denizden havuzdan çıktıktan sonra saçlarına fıs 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 sıkacaksın sevgili dostum. Hem mis gibi kokacak hem de çok kolay bir şekilde saçların taranacak. Gelelim Yves Rocher saç derisi serumuna. Bu ürün kesinlikle viral olacak bir ürün sevgili dostlar. Çünkü gerçekten etkisi, performansı muhteşem. Çok çok beğendim. Eğer saçlarınız çok sorunluysa, kaşıntı, kabuk kabuk oluşumlar, kepek problemi, çok çabuk yağlanıyorsa bu saç serumuna mutlaka bir şans verin diyorum. Saç derisini inanılmaz güzel nemlendiriyor, besliyor ve çok güzel bir şekilde sakinleştiriyor. Yves Rocher onarıcı, şekillendirici, jojoba prebiyotik bakım kremi. Bir ürün birden fazla kullanım deyince de bu ürün geliyor benim aklıma. Duştan önce saçınıza maske gibi uygulayıp saçınızda bekletip duşta durulayabilirsiniz. Saçınızı şekillendirme ve elektriklenmeyi almak için yine kullanabilirsiniz. Saçınıza ısıl işlemi uygulamadan önce de yine kullanabilirsiniz. Saçı çok güzel nemlendiriyor, besliyor, onarıyor, yumuşacık yapıyor. Eğer saçınıza şekillendirici olarak kullanacaksanız en son aşamada saçınızı böyle saç bakım yağıyla kilitlerseniz çok daha güzel bir performansla bu üründen memnun kalabilirsiniz. Siz bu ürünleri denemiş miydiniz? Denediyseniz yorumlarınızı merakla bekliyorum.